Selamlar arkadaşlar, ben Ali Taha. Bugün sizlerle arkadaşlar Skyblock'un ikinci bölümündeyiz. Bu sefer yanımda Koran yok, tek başıma çekiyorum bu videoyu. Şöyle ben bir foto kasası açalım arkadaşlar sizlerle. Ne geldi? 5000 dolar. Çok güzel. Is go diyelim arkadaşlar. Oo, yalnız arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Koran harbi burayı geliştirmiş gibi duruyor ama çok düzenli değil tabii ki. Sonuç olarak. Allah gidiyorum. Valla ben hiç beklemiyordum Koran'dan böyle bir şey arkadaşlar. İnanın ki. Şu oyun seslerini birazcık kısayım. Benim arkada seslerim gelsin. Heh. Şurayı kıralım arkadaşlar. Evet. Şurayı da kır kır kır. Heh. Şunları kırdık mı? Tamamız herhalde. Buralar bence gereksiz ya. Buraları düzeltelim biz. <clears throat> Aleyküm selam yazalım. Bu arada sunucunun IP'si aşağıda olacak. Sunucunun Discord adresini de atacağım ben. Siz de gelip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir sunucu aslında. Ah tamam. Şunu al abi. Niye vermiyorsun sen bana onu? Neyse. Şunu da kır arkadaşım. Evet. Bizim şey makinesi nerede? Tam çok güzel. Şu kovayı al. Şunu al. Yalnız sandıklarda bayağı bir eşya olmuş arkadaşlar. Onları da halletmek lazım ayrıca. Bunu kır. Tamam. Evet, Koran şuraya bir şeyler yapmaya çalışmış. Bir şeyler, bir şeyler. Korancık bir şeyler. Yani birazcık güzel yapmış gibi gibi. Bunun altı ne? Bunun altı toprak mı? Yok, taş. Ha, güzel. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şunları şöyle atalım. Öncelikle. Koran hiç itemlarını buradan almamış yani. Şunu şey yap. Şunu kır. Şunu şuraya koy.
Oo, bunun altı bayağı bir sakat. Durun, şöyle yapacağız. Şunu al arkadaşım. Buraya arkadaşlar bir düzen çekelim artık. Vakit gelmiştir diye inanıyorum. <clears throat> O taş ne için var orada? Aha. Aslında orayı da düzeltiriz diye düşünüyorum. Bu şuraları kıralım şimdilik bu bölüm için. Şu aşağıdaki bloğa doğru yapacağım. O zamana kadar patatesler de büyür en azından. Hem toprağımızı da görmüş oluruz. Ne kadar toprağımız var yok. Ona da bir yandan arkadaşım bakmış oluruz. Evet. Şimdi koy şunu, hop. Tamam bak, orası tamam. Taş var mı? Sandıklarda taş yok. Market yazıp arkadaşlar şuradan kırık taş alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Maalesef bu eşya marketten satın alamazsın. Taş tuğla alabilir miyim? Alabilirim. <clears throat> Çoklu al. Sonra şöyle 6 stack alayım ben arkadaşlar. Ya da level yazalım. Warp yazalım. Level bilgi. Ha. Şuraya bir gidelim. Level bilgiye bir bakalım. <clears throat> Kırık taş 25.000 tane 04'ten 06'dan 35.000 tane. Güzel güzel. Is go yapalım arkadaşlar. Hı. Şöyle şunun etrafına sen kırıl abi, sen kır. Siz yukarı gidin. Tık tık. Şuraya arkadaşlar bir hafiften bir yuvarlak çekelim. Tamam, bu yuvarlakta tamamız. Bunda sıkıntı yok. Şimdi buraya biz sandıklarımızı alacağız ama öncelikle şöyle hop. Bence bir tık daha mı yuvarlak çeksem ya da yok, şöyle koy şunu abi şuraya. Yap sandık.
<clears throat> 8 tane sandık. Aa, bu taraf olmuyor mu? Okey. Okey. Sıkıntı değil. Bir tur daha atarız. 2, 2, 2. Aynen bir tur daha atacağız şöyle etrafında. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Şunları kıralım. Hop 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 hop. Tamam. Şimdi bizim birazcık daha tahtaya ihtiyacımız var. Burada var mı? Tahta yok. Şurada var mı? Orada da yok. Burada şu var. Bu da olur aslında. Tamamdır. Tık tık tık. Hemen oldu, tamam. Şunu kır abi. Heh, üstüme geldin zaten. Koy bunu buraya. Şunu versen bana. Şunları al. Heh. Şimdilik şunlar şu sandıkta kalsın. Şunu kır. Aşağı gitmez diye umut ettim. Gitmedi de. Zaten öyle çok müthiş bir item'a şeyimiz yok. Şöyle demirleri şuraya koyalım. <clears throat> Evet, demirlerimiz buraya girsin. Buraya şunları at şimdilik. Evet, tamam. Şunları da. Demirlerimiz arkadaşlar şöyle şu kenarı atalım. Tık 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 tık. Şuraya şunu koy. Tamam. Şunları atalım. Sonra sandık düzeninde yapacağız. Biz şunu al abi. Tamam. Şunu da kır. Tık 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 tık. Şu biftek kalsın üstümde. Şunu kırmak istiyorum. Heh. Sende ne var? Sende boş. Okey. Tamam. Şunları at. Şunu al. İki tane şundan yap. Şöyle. Tamam, iyi, güzel. Hoş oldu. Evet, tamam. Burası sıkıntı değil. Keşke şunu ortalasaydım ya. Neden öyle yaptım ki ben? Tamam.
Evet, hop hop. Tamam, güzel. Hop. Şunu al geri. Bakalım. Hı, şunun içine at. Abi hepsini. <clears throat> At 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 at.